Merhaba arkadaşlar. Bugün en büyük ortak bölenle ilgili sınavlarda, sorularınızda çıkabilecek sorularla ilgili ipuçları vermek istiyorum. Şimdi EBOB dediğimiz şey nedir? En büyük ortak bölen kelimelerinin baş harflerinden oluşur. Bütünden parçaya doğru gidilen sorularda, problemlerde EBOB kullanırız diyoruz. Şimdi biz verilen bir sayıyı asal çarpanlarına ayırdığımızda A'nın karesi, B'nin küpü ve C gibi bir A sayısı bulalım. Diğerinde de bir B sayısı verilmiş olsun. Bu sayıda A çarpı B'nin karesi çarpı D şeklinde olmuş olsun B sayısı da. Şimdi biz bunun EBOB'unu bulduğumuz zaman A ve B sayılarının en büyük ortak böleni nedir dediğimizde şunu söyleyeceğiz. Bu her iki sayı asal çarpanlarına ayrıldığında ortak olan sayıların en küçük üslerini alarak biz bunun EBOB'unu, yani en büyük ortak bölenini bulmuş oluruz. Arkadaşlar kalıbımız şudur. Ve bu şekilde ne yaparız? En büyük ortak böleni, ortak katlarını bulacak şekilde burada çarpım halinde yazarız. Demek ki en küçük üslü ifadeler, ortak olanlar bizim EBOB'umuzu veriyormuş. Geçiyoruz diğer ifadeye. Ortak olanların en küçüğü diye burada üslü olarak alınır diye yazdım size. İsterseniz ekran fotoğrafını alarak da çalışabilirsiniz. Not olarak yazabilirsiniz kendinize. EBOB'la ilgili yine neler var? Problemlerde bahçe kenar ve köşelerine de ağaç dikilmesi şartıyla diye bir soru geldiğinde, problem geldiğinde yine EBOB'u kullanacaksınız. Hani sorularda EBOB mu kullanacağım, EKOK mu kullanacağım karıştırıyorsunuz. Burada bunlar bizim ufak tüyolarımız. Bahçe kenar ve köşelerine ağaç dikilecek diyorsa, iki ağaç arası mesafe bahçenin kenarından kısaysa bu şekildeki problemlerde EBOB kullanıyoruz. Yine bir başka soru tarzında boyları farklı iki tel eşit uzunlukta parçalara ayrılacak şeklinde bir soru geliyorsa yine en büyük ortak bölen kısmından yola çıkarız. Teli eşit uzunlukta parçalara ortak olarak ayırırız ve elimizde kalan parça olmaması şartıyla şeklinde cümleye, soruya devam ederler. Yine bir başka soruda da dikdörtgen şeklindeki karton levha eşit karelere bölünmek isteniyorsa veya herhangi bir yerde işte fayanslarla kaplanacak, buradaki fayansların büyüklükleriyle ilgili sorular geliyorsa yine bizler EBOB kullanacağız. Arkadaşlar bunun gibi yine EKOK'la ilgili en küçük ortak kat sorularıyla ilgili tiyolarımız neler, onları da anlatacağım. Bunlarla ilgili sorularımızı, problemlerimizi çözmeye devam edelim. Sorularınız varsa yine bekliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.